Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun. Bugün sizlerle birlikte Shadow of Mordor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son işte bir savaş beyini daha geberteceğiz. İkiz. Artık Mogg diğer ikiz. Hani ikizini öldürdük. Kardeşini öldürdük. İkiz kardeşini öldürdük. Onu da öldüreceğiz. Aha. Kim? Ratbag. Bu sefer de astırmış kendini. En son geberecek bu kesin olarak.
Hey, look, there's no need to freshen the today.
En son öldürecek kendini.
These birds are feeding plenty well as it is. Oh! You bastards! Now, when I am war chief, these birds will feast on your guts!
Savaş beyi olduğum zaman diyor. Bu kuşlar sizin bağırsaklarınızdan ziyafet yapacak. Aa, biri gitti.
<laughs> Did you see that?
Diğeri de düştü.
<laughs> Could you get me down?
Beni kurtarabilir misin? Al.
<coughs> I'm all right. That didn't hurt at all.
Ya ben iyiyim de senin takan yok ki.
Yeah, I know what you're thinking, Ranger. This was not my fault. I go to tell the chief that I've killed his bodyguard. He turns around, got the exact same face as the dead maggot I just killed. We just killed. Twins. What are the odds of...
İkizler, bahisler ne falan.
Just make sure you show up to take the place of the dead war chief.
Dalga geçiyor. Sadece ölü savaş beyinin yerini almak için ortaya çık yeter.
But the war chief's not dead.
Yani çok mantıklı diyor.
I'm going to go kill him!
Doğru.
Oh, good plan. I'll be right behind you.
İyi plan. Hemen arkanda olacak.
It works.
Şey
A training platform. Well, we'll see how the War Chief soldiers do in the face of a true foe.
Antrenman platformu. Evet, savaş beyinin askerlerin gerçek düşmanla yüzleştiğinde neler yapacağını göreceğiz diyor.
Rattle a cage and bring out the beast.
Kafes aç ve yaratığı serbest bırak.
If Ratbag is able to take the War Chief's place, it'll only be a matter of time before he leads us to the Black Hand.
Mahalle başı bozuk denilen şeyleri öldürelim iki tanesini. Karagorları salarsam zaten Karagorlar bunların işini bir güzel halleder. Başı bozuklar hani biraz zor ölüyor. Hani vurmamız lazım adama. Sersemletmeden ölmüyor. Tamam, ben seni hallederim. Yok, git gelmiyor yanıma. Ben hallediyorum seni. Çıkayım yukarıya. Bir tanesi aşağıda ölecek zaten. Hayırdır nereye? Hayırdır nereye gidiyorsun kardeş? Seni de Karagor öldürsün. İlle bizim öldürmemizi istiyor. Tamam. Kendi kendini öldüremeyecek o. Evet, parçaladı mı lan? Tamam, bitir işte biz yaparız. Hadi görüşürüz.
Tamam, bitirişi de yaptık. Mogg geldi. Ha, kardeşinin şimdi intikamını isteyecek.
The pain of my twin shall echo within you.
Ya senin kılıcın yanıyorsa bizimki de yanıyor lan. Ne şekil yapıyor. İkimizin acısını hissedeceksin.
I will give your corpse to my...
Karagorlardan nefret ediyor. Kudurdu herif. Böyle bir olaylar da var. Yani Karagor'dan nefret ettiği zaman adam daha da sinirleniyor. Daha da güçlenebiliyor vesaire. Aa, Karagorlar geldi. Ayva yedik. Ha, ok yiyor da doğru evet. Hepsini yakarız biz ya. Bunlar çarpmadan doğru düzgün vuramıyorsunuz. Herif tutuyor sizi, kafa atıyor. Seviyeniz yetmediği adamlar da hani bayılıyor. Direkt ölmüyor bazen. Seviye olayı. Hani yeni oyunlarda yapılan bir olay. Bu çok kullanılmaya başladı. Bu oyundan sonra benim bildiğim ama belki başka diğer oyunlardan başlamış da olabilir. Seviyeniz yetmiyorsa adam bayıltmadan öldürebiliyorsunuz. Seviyeniz yetmiyorsa adam bayılıyor. Tamam, Mogg da gitti. Tamam, iş bitti hacı. Onun da kulağını kesecek.
Finally, Ratbag is war chief!
Sonunda Ratbag Savaş Bey'i. İyi, güzel. Ratbag tamam, şu kulağını kessin.
Ranger, we did it! <laughs>
Koruyucu başardık.
Now honor our arrangement.
Şimdi anlaşmanın üzerine düşen bir şey yap.
Oh, don't you worry. War Chief Ratbag will make sure nobody gets in the way of your dirty schemes.
Endişelenmene gerek yok. Ratbag kimse. Tamam, evet.
But Ratbag can't speak for the other war chiefs.
I wouldn't worry about them.
Could I borrow your...
Şunu ödünç alabilir miyim diyor.
I need a sharper blade.
Bıçağı istiyor yanımıza. Daha keskin bir bıçağa ihtiyacım var. Tamam. Tamam. Ratbag korkak. Mogg diğer ikiz. Yendi. Adamın seviye atladı. Omuzlarına bir şeyler taktı işte. Şimdi artık komutan. Evet, bu görevi de tamamladık. Bundan sonra bakalım. Neyse artık 70 gücümüz kaldı. Yani 70 gücümüz arttı.
Supplies and slaves gathered at the garrison.
Neyse arkadaşlar.
There's always something.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir saniye bakayım.
İşte oralara bir yerlere Vendetta varmış. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.